Simay ve diğer 4 arkadaşı yaşadıkları yere çok yakın olan bir kayak merkezine kayak yapmaya gitmişlerdir. İlk gün her şey çok güzel olup bu 4 arkadaş kayak yaparken oldukça eğlenmişlerdir. 4 arkadaş akşam olunca hep birlikte eve dönerler. Sabah olup uyandıklarındaysa Simay salonda bulunan şöminenin başında ölü olarak bulunmuştur. Bunun üzerine olay yerine hemen polis ekipleri çağrılır. Olay yerine gelen polis ekipleri olayı araştırmaya başlamıştır. Olayı araştıran polisler Simay'ın arkadaşlarını sorguya alırlar. Bu kişilerden Seçilay, "Dün gece kayak yapmaktan çok yorulmuştum ve bu yüzden de gece erkenden uyudum" demiştir. Sibel, "Dün kayak yaparken bacağımı kırdım. Bu yüzden de hastanedeydim. Olayla alakam yok. Zaten eve de sabah geldim" demiştir. Son olarak Tuna ise, "Bütün gece film izledim ve odamdan dışarıya çıkmadım. Sabah kahvaltısı için odamdan çıktığımdaysa Simay'ı burada buldum" demiştir. Bu kişileri dinleyen polis içlerinden birisinin suçlu olduğunu anlamış ve onu tutuklamıştır. Bu kişi kimdir? Bu kişi Sibel'dir. Çünkü dün hep beraber eve döndüklerini söylemiştik. Hem de gerçekten gece dışarıya çıkıp bacağını kırsaydı sabah eve geldiğinde Simay'ı göremeyecekti. Karstik bir coğrafyada yaşayan Karan bir yeraltı mağarasını görmeye gitmiştir. Mağarayı gezdiği sırada bir deprem meydana gelmiş ve mağara su almaya başlamıştır. Karan su dolu bu alandan çıkmak için mağaranın derinliklerine doğru yola çıkar. Bir müddet ilerledikten sonra Karan mağaranın 3 farklı mağaraya açıldığını, bu mağaraların derinliklerinde ise yeryüzüne çıkacak olan asansörler olduğunu görmüştür. Fakat bu demir asansörlerden birisinin içerisinde zehirli yılanlar, diğerinin içerisinde kızgın alevler ve sonuncusundaysa hızlı bir şekilde açılıp kapanan kesici bıçaklar bulunmakta. Peki Karan bu asansörlerden hangisine binerek buradan kurtulur? Birinci ve üçüncü asansörler oldukça tehlikeli olduğu için Karan için bu asansörle yukarıya çıkmak imkansız olacaktır. Karan biraz suyun gelmesini bekleyip ortadaki asansörün ateşinin sönmesini sağlayacak ve sonrasında ateş söndükten sonra yukarıya çıkacaktır. Bir apartmanın hiç sevilmeyen sakini evinde ölü olarak bulunmuş ve hemen olay yerine polis ekipleri çağrılmıştır. Olay yerine gelen polisler komşuların ifadesini almaya başlamış ve adamın en çok tartıştığı 3 komşusu ilk olarak sorgulanmıştır. Sorgu sırasında yan komşusu, "Her gece yüksek sesle müzik dinliyordu ve çok rahatsız oluyordum. Bunun için kendisini birkaç kez uyardım, hatta tartıştık ama beni dinlemedi. Ama emin olun ki bunun için hiç kimseyi öldürmem" demiştir. Alt komşusu, Evinde köpek besliyordu. Köpeğin zincir sesi çok rahatsız etmişti. Daha sabah bu konu için apartmanda tartışmıştık. Hatta herkes tartıştığımızı görmüştü fakat ben ona hiçbir şey yapmadım, demiştir. Üst komşusuysa biz de balkona koyduğu çöpler yüzünden tartışıyorduk. Her zaman ona sinek yaptığını söylerdim ama o da beni dinlemezdi. Sonunda çöplerden kurtuluyorum. Fakat yanlış anlamayın, ona ben zarar vermedim. Bu ifadeleri dinleyen polis memuru içlerinden birisini kapsamlı ifade için karakola götürür. Bu hangi komşudur? Bu kişi alt komşusudur. Çünkü alt komşusunun vücudunda köpeğe ait olan çizik izleri bulunmakta. Ama bu komşu apartmanda tartıştıklarında köpeğinin yanında bulunduğuna dair hiçbir şey söylememişti. Demek ki daha sonrasında komşusunu tekrar ziyaret etti. Videomuza iki görsel arasındaki farkları bulmanız gereken sorularla devam ediyoruz. Elinde dondurma bulunan kız çocuğunun bulunduğu bu iki resim arasındaki farkları bulabilir misiniz? Bakalım kimler kendisine verilen sürede bu kolay 7 farkı bulabilecek? Sizden bulmanızı istediğimiz 7 fark işte burada. Şimdi ise sizlere bale yapan bu kızın bulunduğu iki resmi vereceğiz. Bakalım kimler bu iki resim arasındaki 5 farkı bulabilir? Sizler için iki resim arasındaki farkları gösterdik. Peki size vermiş olduğumuz bu iki görsel arasındaki 7 farkı bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Size verdiğimiz iki görsel arasındaki 7 kolay fark işte burada. Size verdiğimiz bu görselde ise farklı olan bir kedi bulunmakta. Bakalım kimler kendisine verilen sürede farklı olan kediyi bulabilecek? Farklı olan kedi işte burada. Bu sorumuzda da sizlerden farklı olan çifti bulmanızı istiyoruz. Bakalım kimler kendisine verilen sürede farklı olan çifti bulabilecek?
Sizden bulmanızı istediğimiz farklı olan çift işte burada. Yine sizlerden farklı olanı bulmanızı istiyoruz. Bu seferse sizlerden bu kedi ve köpek arasındaki farklı olanları bulmanızı istiyoruz. Farklı olan kedi ve köpek işte burada. Şimdi ise sizlere oldukça renkli olan bu görseli veriyoruz. Bu görselde ise eksik bir parça bulunmakta. Eksik olan parçayı hangisiyle tamamlarsak şekli doğru bir şekilde tamamlamış oluruz. Süreniz başladı. Eksik olan parça ortadaki bu parçayla doğru bir şekilde tamamlanır. Bu seferse sizlerden size vermiş olduğumuz geometrik şekillerden farklı olanı bulmanızı isteyeceğiz. Bakalım kimler belli bir mantığa göre verilmiş olan şekillerden farklı olanı bulabilecek. Farklı olan şekil C şıkkında verilen şekildir. Çünkü diğer şekillerde çemberin diğer iki şekille de bağlantısı bulunmakta. Ama bu şekilde böyle bir bağlantı yoktur. Bu sorumuzda da sizlere belirli geometrik şekillerin bulunduğu bu görseli vereceğiz. Peki sizce size verdiğimiz bu görsellerden hangisi diğerlerinden farklı? Farklı olan görsel işte bu şeklin bulunduğu görseldir. Daha dikkatli bakarsanız bu görselin içerisinde bulunan koyu renkli kareler ters yöne doğru. Bu sorumuzdaysa sizlerden kışlık kıyafetlerin içerisinde saklanmış durumda olan kovayı bulmanızı istiyoruz. Bakalım kimler kendisine verilen sürede bu kovayı bulabilecek. Kova resmin sağ üst köşesinde. Deniz yıldızlarının bulunduğu bu resimde ise bir uçak gizlenmiş durumda. Bakalım kimler kendisine verilen sürede bu uçağı bulabilecek.
Bulmanızı istediğimiz uçak işte burada. Son olarak sizlerden yaprakların arasında saklanan kurbağayı bulmanızı istiyoruz. Bakalım kimler 10 saniyede bunu başarabilecek. Bulmanızı istediğimiz kurbağa işte burada. Geldik son sorumuza. Bu sorumuzdaysa sizlere düğün merasimine katılmış olan iki çift vereceğiz. Bu çiftlerden birisinin karısı hayalettir. Size verdiğimiz süre içerisinde resmi daha dikkatli inceleyerek hayalet olan kadını bulabilir misiniz? Süre başladı. Hayalet olan kadın soldaki kadındır. Çünkü daha dikkatli bakarsanız bu kadının ayaklarının bulunmadığını rahatlıkla görebilirsiniz. Kadın havada durmakta. Peki siz bunu bulabilmiş miydiniz? Beyinn kanalının bu videosu bitmiş olsa da diğer videolarımıza gitmek için karşıdaki önerilen videolardan birine tıklayabilirsin. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan da videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Sıradaki videoda görüşmek üzere.